Şimdi sizlere enteresan bir şey göstereceğim. Şu an ırmak, akıntı böyle. Bakın ırmağın üzerinde otlar var. Yapraklar var. Ağır ağır süzülüyor. Pekala bu yapraklar ileride ne oluyor? Gelin hemen HANNMÜNDEN şehrin içerisinde olan bu ırmağın bu tarafına geçiyoruz.
Das sind so Kleinigkeiten, die einfach hier
Bakın su burada tertemiz. Hiçbir yaprak yok. Yapraklar burada. Bu yaprakların altı su. Ama belli değil sanki. Bütün yapraklar buraya geliyor. Bu tarafa, sağ tarafa, sol taraftaki su tertemiz olarak akıyor. Güzel bir sistem. Böylece ilk bakışta insana ot gibi gelen bu yer aslında yaprakların bir araya gelmesi.